Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Ee, öncelikle bizleri yalnız bırakmayan Eskişehir e, Doğa ve Çevre ve Doğa Platformu'na çok teşekkür ediyoruz bileşenlerine. Tabii biz e, biliyorsunuz uzun zamandan beri önce e, Alpagut ve Atalan platformu olarak yola çıktık. Şimdi de Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu olarak devam ediyoruz. Ve tabii bu, bu bağlamda Alpagut'taki e, halkın katılımı toplantısında bizler arkadaşlarımızla birlikte tamamen oradaki aslında usulsüz toplantının e, içeriğini tarif etmek, oradaki aslında hukuksuzluğu e, ortaya koymak anlamında itirazlarda bulunduk. Bu itirazlarımız e, tam tersine iddia edilen gibi değil. Yani şöyle iddia edilen bizi e, halkı nefret ve kine, böyle meşhur olan halk, halkı nefret ve kine teşvik etmek. Tam tersine Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Hikmet Çelik bunu yapmıştır. E, ve orada tam tersine köylülerin, oradaki yaşayan vatandaşların aslında sakin olması gereken e, şeyi, usulü ve durumu biz yaratmaya çalıştık. Maalesef e, arkadaşlarımıza işte devlet kamu malına zarar verme, işte bana da e, halkı kin ve nefrete e, tahrik etme ile ilgili iddialar var. Tabii bu iddialar e, şöyle, arkadaşlarımız orada Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün e, evrak hazırlayan kişileri bizlere aslında hukuksal hakkımız olan evrakları vermemişlerdir. Biz de e, kanunen hukuksal olarak o evrakları e, istemişizdir ve hiçbir şekilde orada herhangi bir vatandaşın e, burnu kanamamıştır. Herhangi bir e, mala zarar vermedik ve ama maalesef bu süreci baltalamak, bu süreci aslında gözümüzü korkutmak, bu süreç sonrası bize geri adım attırmak anlamında e, yapılan bir hamledir. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün özellikle bu şikayettir. Dosya hazırlamışlar. Bunlarla ilgili işte e, bir takım e, kanıtlar sunmaya çalışıyorlar. Ama biz e, bundan sonra e, Mert arkadaşımızın dediği gibi bu süreçte e, bu mücadelemizi devam ettireceğiz. E, yani hem şikayet edilenler olarak, yani biz e, ifadesi alınanlar olarak, hem de çevre ve şehircilik, çevre ve e, platformu olarak e, bu süreç içerisinde geri adım atmadan e, cesaretle bu işlerin üzerine e, gideceğiz. Eskişehir'in havasını, suyunu e, savunmaya devam edeceğiz.